Vatandan herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla karşınızdayız. Ben Doğancan.
Ben de Tarık.
Bugün Hunger Games oynuyoruz. Survival Games Cycling map'indeyiz. Evet öyle.
Ben seni görmüyorum. Ortaya gel orada. Heh, gördüm seni.
Nasıl beni görmüyorsun?
Gördüm.
Çaprazındayım ya. Ortaya git, sandık al, oradan senin arkana gideceğiz.
Tamam.
Ben de oyun çok droplanıyor ya.
Oo, taş kılıç buldum. Alamadım. Taş kılıcı alamadım.
Koş arkana git, arkana git.
Öldüm ben. Büyük bir ihtimalle.
Ee, büyük bir ihtimalle öldüğün kesin mi değil.
Adam çünkü taş kılıçla kafama kafama vurdu.
Ama öldüğün kesin değil.
Sen benden çok uzaktasın.
Ben gelmeye çalış oraya da.
Adamı alamadım. Aldılar beni.
Öldün mü?
Arkanda taş kılıçlı demir zırhlı bir adam var.
Aa. Ben o zaman ormana kaçayım.
Demir zırh. Deparı bas, deparı bas.
Ben ormana çıkıyorum. Hala peşimde mi?
Uzaklaştı. Uzaklaştı.
Tamam. Ben şuradan yukarı çıkayım da yukarıda tier iki var sanırım. Hoppa.
Tavsiyem değildir. Adam var orada önünde.
Oba.
<laughs>
Nasıl düşürdüm ama? Golden Apple'ım var oğlum benim. Golden Apple'ım. Oba oba oba. Best parkur.
Sen neredesin? Dursana ışını.
Hoppa, şurada sandık var. Oba, taş kılıç. Ne hoba dedim be. Bak boştaki videoları silince oyun rahatladı ha.
Binemiyorum sana ha.
Binemiyorum dedi adam ya. Ya bana binmeyi çok mu seviyorsun?
Abi bir espri yapayım mı?
Yap.
Abi sana boş aldım.
Söyle.
Arçelik pahalıydı.
Çok komik. Ha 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 ha. Gülmekten öldüm. Tıdıdınt, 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 tınt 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 tınt.
Sandık yeri değil mi?
De bakayım.
Bence buraya gelme çünkü burada ikili team vardı.
Aa.
Evet.
Gerçekten mi?
En son baktığımda vardı.
Oyun zaten ikili takım kaynıyor.
Bir buradan bayağı uzak. Biri bu inşaatın tepesinde.
Aşağı falan atabilme ihtimalim var mı ya?
Yok. Biri tırların orada ikisi. Biri uzak. O da uzak.
Şurada adam var mı? Şu çıkacağım kulede.
Bir dakika seni hemen bakayım. Sen neredesin?
Bakayım. Oğlum sakın çıkma.
Niye?
Onun önünde çıkınca önünde bina var. Orada ikili team var işte.
Tamam, binadan buraya gelemiyorlar ki. Bu sandığı almamışlar hem.
Önünde ikili team var.
Binadan buraya gelinmiyor oğlum zaten. Rahatım yani o yüzden.
Tamam.
Gelirse oltalarım şey yaparım, aşağı düşürürüm adamları. Sen adam yukarı tırmandığı zaman söyle bana. Oh, ok da buldum. Rahatım yani. Bayağı rahatım. Şu gereksiz zırhla da atalım. Evet. Adam yok mu hala?
Yok.
Şurada bir yer var. Oraya atlasam ölür müyüm acaba? Aa, sandık varmış burada. Aa tamam, o benim sandığım. Şurada bir şey var da merak ettim, o ne ya? Atlayacağım. Atladım. Ölmedim.
Abi sen şu an çok tehlikeli bir yerde olman lazım.
Evet. Niye?
Sen neredesin?
Bak.
Bir dakika.
Buradan iniş var mı?
Abi deparı bas bence.
Niye?
Orada üç kişi var.
Buraya gelemezler ki.
Yalnız buranın altındalar.
Tamam ama buraya gelemezler. Best kaçış taktiği. Da ben buradan nereye atlayacağım ya? Öldürürüm ben buradan aşağı atlarsam.
Şuradaki blok gibi bir yer var abi.
Ben burada sak bekliyorum adamları gelsinler bana.
Abi dur.
Gördüm şurada.
Bak şurada külçe gibi bir, aynen oraya atla.
Evet gördüm. Ama adamlar var, canım az olmasın diyorum.
Ay.
Kapışıyor mu onlar? Üç kişi.
Bakayım. Hayır, bir at, abi kaçman lazım.
Oğlum burayı gelemezler diyorum.
Bir adam çok güzel bir yer buldu. Üç tane sandık alıyor. Ama tuzağa yakalandı salak.
Geri dönemezler.
Artık
Lavlı bir yer değil mi?
aynen.
Atlıyorum o zaman hemen.
Anca, anca pro parkur olması lazım. Atlama. Abi. <laughs> Alttaki adama vur. <laughs>
Oba! I'm pro.
Adam üstüne geliyor.
Aa!
Adam takip etmiyor seni.
Anne!
Abi üç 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 kişi takip ediyor seni.
Yukarıdan atlayacak. Üstüme atlayacak.
Aa, kavga var. Kavga var, dur.
Golden Apple yedim.
Oo, yanıyorlar. Koş vur. Koş vur.
beş.
Yandı. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı.
Tamam gidiyorum. Saldırmaya gidiyorum. Allah! Allahu Ekber.
Koş koş koş.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah!
Koş.
Allahu Ekber. Aşağı atacağım onu. Aşağıda adam var. Olamaz.
Koş, alırsın.
Şu adamı oltalayabilsem.
Adamın canı bayağı azaldı.
Aa!
Hem kapış yaptı hem de yandı o.
Benim altın hemen vardı. Ben rahatım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldürdüm.
Yes!
Yanıyorum. Öldüm. Yaşıyorum. Yay.
Abi adam geliyor, kaç.
Ah, canım çok az ama.
Gerçekten geliyor mu?
Evet, adam zincirli, botu hariç her şey demir.
Oğlum ben nereye atlayacağım?
Merdivenden çıkıyor.
Ha, eğildim.
Merdivenden çıkıyor.
Tamam eğildim. İnşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez.
Görmedi, koş.
Deathmatch başlıyor.
Dur. Dur.
Koç. Kaçamam oğlum, canım üç dört kalp olacak şimdi.
Kaçma. Abi merdivenden aşağı in. Adam en tepeye çıktı.
Gitmiyorum. Tamam. Haha ezik. Kaçıyorum ben.
Abi zırhını giy çabuk.
Zırhı giyerim oğlum, Deathmatch'te giyerim.
O zırhını giy, ben bakıyorum etrafa.
Ya Deathmatch'te giyerim.
Derim hemen.
Var mı adam?
Yok.
Zırhım yokmuş ki.
Oğlum adamların demir zırhı vardı. Demir pantolonu falan.
Onların hepsini alamadım ben ya.
Demirin de olması lazım. Başladı.
Adamların durumları iyi ya. Çakmak falan.
Kapış yapacak. Abi sıçtın.
Takım oldular.
Sıçtın. Sıçtın.
Yapacak bir şey yok. Belki yaşarım. Belki yaşarım. Hop yaktım. Yan- yandı mı?
Yandı. Ama elmas kılıçla dikkat et.
Bu Türk ama ya. Türk takım. Olmayın takım olmayın ya. Öleceğim. Çok az canım var. Şunu alayım yeter ya. En azından one ve one kalalım. Bir yok gelirse öleceğim. Öldüm. Olsun, deathmatch'e kaldık. Evet arkadaşlar.
Abi acayip.
Bir videoyla karşınızdaydık. İkisi de Türk, gördüğünüz gibi takım oldular. Biz de takımdık ama olsun, biz video çıksın diye takım olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.